Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane resim videosu çekmek istiyorum. Hemen başlayalım. İlk önce hemen resimlerimizi şöyle alalım. Alamıyoruz. Aldık hemen.
El becerini herkese göstermek istiyorsun yani, öyle mi?
Evet. Aynen öyle. Bu en sevdiğim resimlerden biri. Anne, sence bu çok güzel değil mi?
Evet, bence de çok güzel Elif. Arkadaşlar sizce de güzel değil mi?
Bence çok güzel. Çok zorlandığım bir resimdi bu. Diğerine hemen geçelim. Bu da dilek ağacı.
Dilek ağacına kalpleri doldurmuşsun Elif.
Evet. Dilek ağacına böyle kalpler eklemek istedim. Hayvanlara geçiş yapıyoruz. Hayvanlarda da böyle şeyler var. Balık, kaplumbağa, arı var.
Arı deyince aklıma ne geldi? Arı şarkısı.
Evet. Sonra şöyle deniz kızlarımız var. Sonra arkadaşlar şöyle sulu boyayla yaptığım bir tane resmim var.
Sulu boya gerçekten çok zor çalışması olur değil mi Elif?
Evet, çok zor.
Kuru boya daha kolaydır. Ben yapsam kuru boyadan yapardım.
Aynen ama ben...
Arkadaşlar siz en çok hangisini daha kolay yapıyorsunuz? Sulu boya mı yoksa kuru boyayla mı?
Aynen. Onu yorumlara lütfen yazın. Hemen diğerine geçelim. Şöyle dondurmamız var.
Elif bir dondurma canavarı, biliyor musunuz? Dondurmayı çok seviyor çünkü kendisi.
Evet, dondurmaları çok seviyorum. Sonra şöyle unicornla çikolata Nutella'mız var. Şöyle göstereyim. Sonra bunda da çok zorlandığım bir resim var. Yani bunda çok zorlandım anne, sen de biliyorsun ki.
Evet biliyorum Elifciğim. Ama onun arkasından çok tatlı bir kedimiz geliyor.
Sonra şöyle bir kedimiz var. Evet. Zaten burada da yazıyor. Sonra bir tane köpeğimiz geliyor. Şöyle çok tatlı.
Oo, çok güzel değil mi arkadaşlar?
Aynen öyle. Bence çok güzel. Sonra şöyle bir resmimiz geliyor. Şöyle yakından gösterelim.
Zoomlayalım.
Evet, çok güzel. Sonra normalde ben bu kızı tek yapmıştım. Sonra bunları da eklemek istedim. Şöyle göstereyim.
Sonra şöyle bir kızımız geliyor.
Kızımız harika. Burada Fenerbahçe.
Fenerbahçe tutanlara Fenerbahçe gelsin.
Her takım güzeldir ama.
Aynen öyle. Sonra şöyle bir tatlı bir köpeğimiz geliyor. Anne sence çok fazla tatlı ve çok zor bir şey değil mi?
Çizimi gerçekten çok zor. Kara kalemle çalışmışsın bunu Elif.
Evet.
Bunu hangi ara yaptın? Ben neden görmedim daha önce bu resmi?
Anne şimdi şöyle diyeyim. <laughs> Şimdi
Sen odana ders çalışmaya diye giriyorsun yoksa sen resim mi yapıyorsun?
ödevlerimi bitirince aslında çok uzun süre odamda duruyorum ya. İşte o zamanlar resim yapıyorum.
Evet. O zamanlar tabii ki yapabilirsin ödevin bittikten sonra.
Aynen, sonra dünyanın en zor şeyini yaptım neredeyse. Öyle hissediyorum.
Wow. Bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Siz de beğendiyseniz bir like hak etmiştir.
Bir de yorum yazmayı sakın ve sakın unutmayın. Bir de bu da çok zor bana göre. Biraz uğraştım. Anne sence nasıl?
Çok güzel, harika. Ben kesinlikle yapamam. Kesinlikle.
Sonra şöyle bir evimiz var. Bulutun üstünde. Sonra şöyle bir şeyimiz var. Şöyle göstereyim. Sonra güneşin üzerinde duran çocuklarımız var.
Bir telefon kılıfı geldi. Hem de Apple.
Evet. Hem de iki taraflı. Şöyle. Bu çok şirin.
Çok tatlı.
Evet. Sonra şöyle göstereyim. Karpuz dondurması. Sonra şöyle bir yol yapmıştım. Araba da ekledim. Trafik ışıkları da ekledim.
Çok güzel.
Sonra şöyle bir kahve bardağı ekledim. İki taraflı yine dediğim gibi. Sonra arkadaşlar şöyle bir ev yaptım. Ailecek bir ev. Sonra işte burada çok tatlı bir tane şekerimiz var.
Bayram şekeri gibi. Çok güzel.
Aynen. Arkadaşlar eğer siz bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı sakın ve sakın unutmayın. Görüşürüz.